Konuğumuz eşiyle beraber geldi. yedi yıldır evli. Burada bulunma sebebi de eski eşi Semra Beyazıt kayıptı. Semra Beyazıt'ın şimdiki eşi e, benden şüpheleniyor. E, ben e, aileme ve e, çevreme kendimi inandıramadım. Kendimi aklamaya geldim. Kızım için e, eski karımı arıyorum demişti. Semra Beyazıt'ı bulduk. Gözünüz aydın.
Çok sağ ol Esra Hanım. İnan olsun çok rahatladım. Ocağıma ateş düşmüştü. Kendimi, kendi insanıma anlatamadım. Eşime bile anlatmakta güçlük çektim. Ana sana bunu, kardeşin sana bunu diyorsa ben ne yapayım diyor. Tıkkı tıkanıyordum.
Neriman Hanım, şimdi konuşacaklarımız, Semra Hanım'ın açıklayacakları aslında önemli. Rahatladınız mı?
E tabii şimdi kendi annesiyle kendi kardeşiyle böyle söylüyorsa doğal olarak ben evde olmadığım zamanlar soru işareti kalıyordu kafamda.
Ha, bütün şüpheler gidecek.
Yani.
Peki Semra Hanım...
Bende de çok ovarda tipi var ya.
Aa ya.
Çok ovardayım bir görsen tam ovarda tipi var.
E sonuçta sonuçta eski eş.
Se <laughs> Semra Beyazıt nerede? Niçin evden ayrıldı? Niye Erol Beyazıt'ı terk etti?
Aman bende olmasın da nerede olursa olsun.
Bunu öğreneceğiz. Semra Hanım, hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Al Semra.
Çok teşekkür ediyorum. on iki Temmuz tarihinde eşiniz Erol Beyazıt'la yaşadığınız evden niçin ayrıldınız?
Evet. Ya nasıl anlatayım? Çok...
Çektim ama söylemedim.
Yani.
Kızımın gururu için söylemedim bunu.
Para karşılığında başka
Aleyna söyledi bana bunu.
Evet.
kadın e, beni pazarlıyordu iddiasında bulunuyorsun.
Yani gece mesela dokuzda girerdi, gece birde giderdiler yani.
Sen söyle. Biz söylemeye utandık.
Anladım. Çok önemli bir iddia. Erol Beyazıt'ın da bu iddiayı cevaplamasını istiyorum. Peki siz bundan kaçmak için,
İnkar edebilir, inkar edebilir.
siz peki e, kocanızın sizi e, yaşattığı bu mağduriyetten kaçmak için nereye gittiniz?
İzmir Menemen.
İzmir Menemen'desiniz.
Evet.
Orada kimin yanındasınız?
Ama Ahmet Özkan Demir'den.
Ahmet Bey kim?
Şimdiki yani. Şimdiki yani eşim olacak.
Oo.
Şimdiki eşiniz.
Evet.
E, eşiniz olacak. Nasıl olacak eşiniz?
Boşandıktan sonra
Boşandıktan sonra. Peki e, siz bir mağduriyetten kaçıyorsunuz. E, İzmir'de yanına gittiğiniz Ahmet'i daha önceden tanıyor muydunuz?
Yeniden mağduriyet yaşayacak bu kadın.
ya bir ay önce tanıştık Facebook'tan.
Yani ben şunu merak ettim.
Orada da durmayacak. Yeniden mağduriyet yaşayacak.
O eve gelip gidenler e, insanlardan biri miydi diye
Yine oradan da gidecek.
Şey alayım onun
Facebook'ta
Bir,
yanına.
tanıştınız.
Söyleyeyim yanıma geldi.
evet Facebook'ta.
Sen bilirsin.
Hı hı. Şu anda onunla beraber mi yaşıyorsunuz?
Esra Hanım ben para mara çalmadım biliyor musun?
Hı hı.
Beş kuruş parasını almadım.
Hı hı.
O gelirken bir milyar parayla geldi aldı beni. Şimdiki yani olan.
Ahmet. Peki şimdi görümcen dedi ki evdeki paraları da alıp götürmüş.
Evet.
Erol'un bir aylık maaşını.
Para, paranın hepsi çantada. Beş kuruş para almadım.
Ama zaten siz diyorsunuz ki benim üzerimden para kazanıyordu.
Evet.
Şimdiki yani eşim olacak adam mahkeme bile vereceğiz yani.
Kimi vereceksiniz?
Üçüncü kocamı.
İkinci kocanızı mahkemeye vereceksiniz.
Yok iki değil üçüncüye. Hani Erol Beyazıt'ı.
Erol'u.
Ha, Erol'u tamam. Mahkemeye vereceksiniz. Ee, bulunduğunuz yani şimdi Menemen'de bu Ahmet Bey'i Facebook'tan tanıdınız. Bir tanışıklığınız, görüşüklüğünüz yok. Ona niye güveniyorsunuz?
İyi bir insan.
İyi. Nasıl iyi yani?
Dürüst.
Nereden anladın iyi olduğunu?
Ne kadar tanıyor ya da.
Telefonla görüştük yani. Yüz yüze görüştük.
Tele telefonla. Peki şimdi bakın e, çocuğunuzun babası, eski eşiniz Arif Bey burada.
Bir şey konuşabilir miyim?
Sizin bu e, on iki Temmuz'da kaybolduktan sonra o da çok sıkıntılar yaşamış.
Bir şey söylemek istiyorum.
Onun da yuvası
Evet.
Ben ona da söyledim, ben ona da söyledim.
yıkılacakmış.
Kızımı da getirdi bir kere, ben ona da söyledim.
Hı.
Evet.
Biraz önce onu ima etmeye çalıştı. Ama Erol Beyazıt Arif'ten şüphelenmiş. Gelip seni vuracağım, sana zarar vereceğim demiş.
Ay hiç yani ona hiç sataşmasın.
Biz sataşmıyoruz ki.
Ben bütün sırrımı hep ona anlattım ben.
Buyurun Arif Bey.
Semra, neredesin, hangi
Efendim?
Şöyle bu karşıya
kanaldasın?
Burada, burada.
karşıya.
Semra,
Efendim?
bende altı yaşında çocuk bıraktın gittin. Sesim çıkmadı.
Evet.
Erol iyidir dedin, Erol'a gittin. Bak, bir ablam var, bir erkek kardeşim var, bir tane nikahlı kocam var.
Allah onların var ya bildikleri gibi yapsın. Hiç sahip çıkmadılar bana.
Sana kimse sahip çıkmıyor. Bak ben sana ne diyorum? yetmiş milyon Türkiye'nin önünde. Ben seni kadın gözüyle seni koruma altına alayım.
Ben oraya gelmem. Neden gelmem?
Kızımla bak, çeneni kapat, kızınla beraber yaşa.
Erol beni rahatsız eder. Erol beni rahatsız eder.
Bak, bak bu gezdiğin dördüncü kocan senin.
Adresini söylemeyiz.
Benden önce de bir tane vardı. Bu gezdiğin dördüncü kocan. Koca koca gezme. Gel seni kızınla beraber bir odada yaşatayım. Her türlü bakımını yapayım. Sen benim kızımın anasısın. Ben sana karı gözü...
Huzurluyum. Ben oraya gelmem.
Ya mutlusun, huzurlusun. Benim anamı ağlattın be. Madem giderken bana niye söylemedin?
Ben oraya gelmem. Ben oraya gelmem.
Gelmesen gelme.
Kardeşlerimin yüzüne bakamam.
Ya üç gün sonra bu da aynısını yaparsa sana ne yapacağım?
E niye kardeşinin yüzüne bakamıyorsun? Hepsini Allah bildiği gibi yapsın dedim biraz önce.
Hepsini Allah bildiği yapsın. Gel sana sahip çıkacağım. Bak on beş yaşında kızım var.
Parayla sattığı için işte ondan.
Kızınla beraber bir odada
Kaçma sebebi
Beni
ye iç yat.
neymiş?
dışladılar, beni dışladılar, beni insan yerine almadılar.
Aleyna seni dışlamadı.
Bana sahip çıkmadılar. Ben onlara
Benim kızım
Semra.
da söyledim, bana sahip çıkmadılar.
seni dışlamadı. Benim kızım seni dışlamadı.
Semra, sen Ahmet sana sahip çıktığı için mi kaçtın?
Sarıldı öptü anam dedi sana. Ben sahip çıktığım için mi kötüyüm sana?
Evet.
Sevdiğin için mi kaçtın? Bak bu ikisi ayrı.
Evet, sevdiğim için. Sevdiğim için.
Buradan konuş, buradan görünüyor.
Hem de sahip çıktığı için.
Hayatım bak daha önce sen Arif'i çocuğunun babasını bırakıp Erol'a kaçtın.
Dördüncü kocam bu senin ya.
Diyorsun ki Erol bana bunları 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 yaptı. Bana mağduriyetler yaşattı. Şimdi yine yeniden tanıdığın e, hiç hatta hiç tanımadığın bir adamın yanına gidiyorsun. O sana ne yapar?
Bir şey diyebilir mi Esra Hanım?
Söyle. Ki bu Erol sana bunları yaptı. Sen şimdi bunun yanından kurtulmak için başka birinin yanına gidiyorsun ya, o da sana benzer kötülükler
Evet.
Evet.
yapabilir.
Ama öyle biri değil. Ben tanıştım. İyi bir insan.
Nereden biliyorsun?
Erol'la
Nerede, nereden
Nereden biliyorsun? Benden
tanıştığında Erol böyle biri
biliyorsun?
kaçarken de öyle dedin.
miydi?
Nereden biliyorsun?
Benden Erol'a kaçarken de öyle dedin.
Erol da çok iyiydi zamanında, Semra yapma.
Semra Hanım, kızınız sizin için ağlıyor. İlk önce ilk önce gelin onunla bir kucaklaşın.
Arkada senin için ağlayan on beş yaşında kız var ya.
Sonra isterseniz sizi böyle bir sığınma evine yerleştirelim. Yani devlet sahip çıksın.
Gel ben sana sahip çıkacağım.
Yani.
Eski eşiniz, yani böyle kaçarsanız kızınız sizi hiç göremeyecek bir daha.
Hadi iki tane kızını sildin.
Diyorum.
Bak daha iki tane kızın var senin. iki tane kızını sildin. Aleyhine de mi yok sayıyorsun ya?
Ya şimdi hem çok...
Ya onu...
Anası varken kız, benim kız anasızlık çekiyor.
Şimdi Semra Hanım e, ikinci eşi Erol Beyazıt'la ilgili çok önemli bir iddiada bulunuyor. E, çok önemli bir iddia. Yani üçüncü eşi neyse hani öyle saymıyorum.
Hı hı.
Fakat Facebook'tan Ahmet'i bulmasa bu iddianın üzerine yatıyor. Yani bir karakola gitmiyor, bir jandarmaya gitmiyor, bununla ilgili
Evet.
Bir tek bana kızıma söyledi.
şikayetçi olmuyor. E, kızına söylüyor. Semra,
Evet.
duydun mu bak bizi, çocuğun senin yolunu gözlüyor.
Tamam da Esra Hanım, ben korkuyorum.
Ya neden korkuyorsun?
Ya Erol'dan korkuyorum.
Devletin savcısı var, polisi var. Sen on beş yaşında kızını niye ağlatıyorsun arkada?
Kız kardeşinden korkuyorum.
on beş yaşında kız ağlıyor.
Kız kardeşinden korkuyorum.
Öbür iki tanesi ağlamıyor olabilir senin için.
Kimden korkuyormuş?
Ben kızım için çıktım buraya be.
Kimden korkuyor sor bakayım.
Kimden korkuyorsun?
Görümcemden. Hani az önce Özcan vardı ya, aradı size.
Gör... Evet.
Özlem.
Ondan.
Şimdi gö- e, Görümcen'den mi Erol'dan korkuyorsun? Bunlarla ilgili kaygılarım ve korkularım var. Görümcen senin e, yayına bağlandığında söylediklerini duydun mu?
Duydum, dinledim.
Sen, seninle ilgili ne dedi?
Ama yemin ederim ben yani para mara hiçbir şey almadım.
Hayatım para almandan e, daha ağır bir şey söyledi.
Bundan başka para.
Ay dedi, onun dedi psikolojik sorunları vardı dedi.
Psikolojisi bozuk dedi. Evet.
Ee, ama benim dedi abim dedi onu dedi çok seviyordu dedi. Bu zaten dedi hep dedi e, eş eş gezdi dedi.
Tamam doğrudur ama ben öyle şey psikolojim yok ki. Ben normal bir insanım. Hasta değilim ki.
Hayır ama o senin hasta olduğunu
Madem
Semra'nın kurtulmak için hep birini bulması.
Ya da gelsin kızın yanında kalsın ablacığım ya.
Ya ben psikiyatriye gitmek istedim ama götürmediler beni.
Gel ben Esra Hanım'la beraber tüm bakımlarını yaptıracağım.
Gel seni psikiyatrise gönderelim.
Gel
Sahip çıkacağım sana kızımın
Gel seni
sahip çıkalım.
anası diye.
psikiyatrise gönderelim. Ya seninle bir tanışmak istiyorum.
Sana bir sahip çıkalım. Aynısının onun yapmayacağını nereden biliyorsun?
Bak Neriman sen konuş.
Semra arkadaşım ne olursun gel bak bu kızcağız arka tarafta ağlıyor. on beş yaşında bir kızın olduğunu sen de biliyorsun. Kızının boynuna sarıldın, sen söyledin söyleyeceklerini. Ama yapma, gel sana ben sahip çıkayım.
Ben söyledim.
Sana ev açayım, oda vereyim.
Sana daha önce de söylemiştim.
Ben sana daha önce de söyledim bunları ama sen başkalarına gitmekte buldun kolayı.
Daha önce teklif ettin mi?
Yapma. Daha önce de teklif ettim.
Helal olsun vallahi Neriman abla.
Teklif ettim.
Vallahi helal olsun.
Sen de biliyorsun benim çocuğum, ben işteyken benim çocuğum sana, benim kendi çocuğum, yirmi üç yaşındaki çocuğum, benim çocuğum sana kızı getirmedi mi göstermek için? Ben sana getirmedim mi kızı göstermek için? Ben de getirdim.
Getirdin.
Benim oğlum Oğuzhan getirmedi mi sana çocuğunu göstermek için?
Evet, evet.
Peki ben sana sahip çıkmadım mı? Ama bak biz Arif'le boşanma safhasına kadar geldik şimdi.
Ya Allah razı olsun.
Senin kocan, annesi, kardeşi hep bizi suçladılar. İkide bir bana telefon açıyorlar. Sen Arif'i bırakıp gitmişsin, Semra'yı almışsınız. E, Arif Semra'yı almış saklıyor diye. Ben neler yaşıyorum üç aydan beri, sen biliyor musun?
Biliyorum.
Ne yapayım ben şimdi ayrılma noktasına geldim.
Biliyorsan
Annesi bana diyor sen bırakıp gitmişsin oğluna, benim çocuğumu bırakmışsın Semra ona gelmiş diyor.
bir sürü dedikodular, laflar, laflar Semra bildiğin gibi değil yani gerçekten.
Beraber annenin şeyine gitmişsiniz diyor.
Neydi ortalık elli altı olmuştu.
Bir de
Evet elli altı
Şimdi
Semra Hanım'a şunu soralım.
ortalık.
Erol'dan Erol'dan boşanmak istiyor musun?
Eve tekrar gelmiş mi?
Bir şeyden soracağım Semra. Siz e, Arif, Arif ve Aleyna kız mezarlığa gitmişsiniz.
Dur kız, dur.
Öyle söylentiler var.
Ne zaman?
Biz Erol söylüyor.
Erol'dan kaçtıktan sonra.
Erol'dan kaçtıktan sonra Erol bize öyle söylüyor.
Mez- mezarlığa
Hayır.
E, gördün mü bak ama
gittiniz mi?
Annenin mezarına gitmişik üçümüz beraber Mevlüt'ten sonra.
Arif'in annesiyle kardeşi.
Hayır, hiçbir zaman gitmedik.
E, gitmediniz ama öyle söylentiler var.
Ama köyde böyle konuşuluyor.
Hayır, hayır, alakası bile yok. Yalan.
Ama bak biz
Ölmüş annemin üstüne yemin ederim yok öyle bir şey.
Kız onun üzerine yemin etme.
Bayramda seninle beraber anneme el öpmeye gitmişik biz şeker bayramında.
Oo.
Hayır, hiçbir zaman gitmedik.
Ama öyle konuşuluyor.
Peki Semra, siz sorunu sorun, son soruyu sorup bitireceğim süremden
Hayır, asla gitmedik.
Semra Hanım, kaçtıktan
dolayı.
Gel sahip çıkalım sana.
sonra eve tekrar döndünüz mü eşyalarınızı falan almak için? Erol Bey'in evine.
Hayır, hayır, ben önce yani hazırladım ben eşyalarımı. O işe
Önceden hazırlamış.
Önceden.
önceden hazırlamış.
gönderdim ben onu.
Ha.
Sabahsı yani eşyalarımı hazırladım.
Tamam.
Öyle üç aylıkmış, dört aylıkmış öyle bir mesele yok yani. Biz daha bir ay oldu tanışalı.
Peki yani pil, planlı kaçtın, e, gideceğin yeri biliyordun. Erol Beyazıt'tan boşanmak istiyor musun?
Evet.
Tamam.
Gel sana yardımcı olalım.
Ben bundan mutluyum, memnunum.
Kızını görmek istiyor mu?
Kızını görmek istiyor musun?
İstiyorum.
Tamam.
Kızım burada, gel sana kızını göstereceğim.
Kızım burada.
Doya doya sarıl, doya doya geç kızından.
Şimdi sevgili e, Semra, e, yine ekip arkadaşlarım seni arayacaklar.
Kızın da ana kokusu duysun.
Benim adıma seninle görüşme yapacaklar. Seni buraya bekliyoruz ama biz, siz...
Ben de kızımla beraber onu bekliyorum. Ben ona bir kadın gözüyle değil, bir insan gözüyle bakıyorum. Kızımın anasısın, kızım için sen bir meleksin. Gel ya ağlatma şu kızı.
Vallahi bravo.
Sen meleksin kızım için ya. Benim için kötüsün, Erol için kötüsün.
Şimdi
Ama kızım için meleksin sen.
şu yirmi dört saat bizim için çok önemli.
Evet.
İnşallah.
Semra Hanım'ı inşallah buraya getiririz.
İnşallah, inşallah.
Sizi bir araya getiririz ve bu arada tüm köy sakinlerine, ailenize de buradan böyle buyurun. Bir son
Seslen aynen.
Sesleniyorum.
sözünüz var mı?